Ben Meryem Toraman. Burada 70-80 kişi varız.
Evet, Kozan'ın limonu Almanya'ya ve yurt dışına ihraç ediliyor. Neler
Evet. Çok memnunuk böyle bir iş yaptığımız için. Limonumuz çok kaliteli.
Genelde şeyi burada yapıyoruz, ihracatı. İşçilerimizle boylamamız, her şeyimiz ayrı. Çok lezzetli, aroması güzel, sulu, limonumuz kaliteli. Vallahi biz Kozanlı olarak kendi limonumuzdan daha gurur duyarız. Daha güzel, daha aromalı, daha sulu, güzel.
Kozan'da Narenciye İşletme Fabrikası İşletme Müdürü Bahattin Can Delibaş. Avrupa ülkeleri olarak Almanya, Polonya, dış Avrupa Birliği olmayanlarda Rusya var, Ukrayna var, Irak var.
Talep nasıl bu sene?
Talep bu sene için limon için güzel bir talep var önümüzde. Daha güzel olacağına da inanıyoruz biz limon talebinin.
Almanya'dan talep nasıl?
Almanya'dan talep şu an için havalar soğudukça artmaya taleplerimiz başlıyor. Havalar şu anda iklim şartlarından dolayı sıcak gittiği için diğer ülkelerde de hava dereceleri daha düşmedi. Düştüğü zaman çünkü limon ülkelerimizde genel olarak soğuklarda tüketilen bir meyve olarak geçiyor. Ondan dolayı taleplerin hava soğudukça artacağına inanıyoruz.
Peki Almanya'ya ne kadarlık bir ihracat gerçekleştiriyoruz Kozan'dan?
Almanya'ya limon olarak, yani narenciye olarak söyleyeyim. Limon var, portakal var, mandalina var. Toplamda 2000-2500 ton olarak biz kendi şahsımız gerçekleştiriyoruz. Tabii diğer firmalardan da talepler var, gönderenler var. Kozan limonunun hani bu enterdonat için geçerli bir şey. Daha sağlam olması, suyunun ekşisinin, aromasının daha yüksek olduğundan dolayı Kozan limonu tercih ediliyor. Ki ihracat yapılıyor Kozan genelinde. Burada Kozan'da ihracat yapmamızın çiftçilerimiz için, Kozan halkımız için avantajları var tabii ki. Çiftçilerimizin malı daha değerli alınabiliyor. Kozan'da işçiye istihdam sağlanıyor. Bahçede kesimlerde bahçe işçilerine, fabrikada işletme içerisindeki Kozan'dan gelen yevmiyeci işçilerimize, bayanlarımıza, kadınlarımıza, erkeklerimize bunlara istihdam sağlayaraktan Kozan'a ekonomi olarak daha da kalkındırılıyor.